Hayatınızda her şeyin tıkandığını hissettiğiniz anlar oldu mu? Sanki tüm kapılar yüzünüze kapanmış gibi, umutsuzluğa düştüğünüz o en zor anlarda bile sığınabileceğiniz bir güç var. İslam inancı bize, her derdin devasını ve her kapalı kapının anahtarını vermiştir. Bugün size, manevi tazyik altında kaldığınızda dahi imdadınıza yetişecek iki mucizevi zikri ve duayı açıklayacağız. İlk ve en büyük açılış duası,
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Bu, bir peygamberin en karanlık anda okuduğu, Kur'an'da geçen bir duadır. Bu dua neden bu kadar güçlü? Çünkü bu, sadece bir istek değil, aynı anda üç büyük hakikati içerir. 1. Tevhid, la ilahe illa ente, senden başka ilah yok. 2. Tenzih, subhaneke, seni eksiklikten tenzih ederim. 3. İtiraf, ini kuntu minez zalimin, ben zalimlerden oldum, kusurumu itiraf ediyorum. Kul, bu duayla hem acizliğini itiraf eder hem de Allah'ın kudretini ikrar eder. İşte tam da bu teslimiyet anında, balığın karnındaki o karanlık kapı açılmıştır. Maddi veya manevi tüm sıkıntı kapılarını açmak için bu duayı yüksek bir yakin, kesin iman ile okuyun. İkinci güçlü anahtarımız, Salavat-ı Fatih. Arapçada, açan, fetheden anlamına gelen Fatih kelimesini içeren bu salavat, adını bizzat fonksiyonundan alır. Nitekim Peygamberimiz, dinin kapılarını açan ve tüm peygamberlik zincirini sonlandıran Fatih'tir. Bu salavatın sırrı, sadece Resulullah'a değil, onun açtığı yola, onun getirdiği hakikate olan bağlılığı ilan etmektir. Ticaretteki tıkanıklık, borç kapıları, ilimdeki açmaz, bu salavatın nuru, bu tıkanıklıkların çözülmesine vesile olabilir. Bu salavat, manevi bir açılış ritüelidir. Okurken sadece diliniz değil, kalbiniz de bu açılışı talep etmelidir. Sadece düzenli okuma değil, okurkenki samimiyet ve idrak önemlidir. Unutmayın, Allah ile aramızdaki en kısa yol samimiyettir. Hiçbir dua, okunuş sayısı kadar, içtenlikle okunuşuyla kabul görmez. Bu iki güçlü zikir, sadece kapıları açmaz, aynı zamanda kalbinize de huzurun kapılarını açar. Bu videonun başkalarına da ulaşması için beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda en çok hangi kapının açılması için dua ettiğinizi paylaşın. Bir sonraki sır perdesini aralamak üzere, Allah'a emanet olun.